Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. PTT'den anında alınabilecek zam sonrasında 1657 TL oldu değerli izleyicilerimiz. Başvurular ise oldukça kolay. Şimdi bu konuda sizlere bilgi vereceğiz. Pandemi döneminde ekonomik anlamda zorlu süreçten geçenlere devlet desteği sürüyor. Sosyal yardımlardan yararlanan vatandaşların derin nefes alıyor değerli izleyicilerimiz. Sosyal devlet anlayışı gereğince ihtiyacı olanlara yapılan yardımlarda yeni yıl sonrasında artış oldu. Evde bakım maaşı olarak her ay ödenen destek Ocak ve Temmuz ayları arasında 1657 TL oldu değerli izleyicilerimiz. Ödemeden yararlanmak isteyenler için şartları haberimizde, videomuzda bulabilirsiniz çok değerli izleyicilerimiz. Evet. Sosyal devlet anlayışı ile beraber vatandaşların yanlarında yer almak için desteklerini sunmaya devam ediyor devlet. Sonunda beklenen müjde geldi. Yapılan değişiklikle beraber PTT'ye giden 1700 lira ödeme alacak değerli izleyicilerimiz. Engeli olan ve evde bakıma ihtiyaç duyulan vatandaşlara raporlanma sürecinin ardından ödeme yapılıyor. Bunun için öncelikle başvuru yapılması gerekiyor. Peki evde bakım maaşı için başvuru şartları nelerdir değerli izleyicilerimiz? Şimdi bu konuda sizlere bilgi verelim. Evde bakım aylığı ödemelerini E-Devlet üzerinden sorgulayabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ile E-Devlet şifrenizi kullanarak giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama yazın ve tıklayın. Açılan sayfada maaş ödemesi ile ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama özelliği Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sekmesi altında bulunur değerli izleyicilerimiz. SMS ile evde bakım aylığı sorgulayabilirsiniz. Evde bakım aylığı alanlara sorgulama yapmak için telefonlarının SMS özelliği de kullanılabilir. Ziraat Katılım Bankası aracılığı ile alanlar cep telefonlarının mesaj bölümüne bakiye yazıp 4747'ye SMS atarak bakiye takibi yapabilirler. Burada bakiye kelimesini değerli izleyicilerimiz büyük harflerle yazıyoruz ve 4747'ye SMS atarak sonucu öğrenebiliyoruz. Mesaj göndermeniz dahilinde bir SMS ücreti operatörünüz tarafından tahsil ediliyor. Peki evde bakım maaşı başvurusu nasıl yapılır? Evde bakım maaşı alabilmek için 3 şart bulunması gerekiyor. 1. Gelir kriterlerinin uygun olması. 2. Bakıma muhtaçlık kriteri. 3. Ağır engelli olduğunu belirten sağlık kurulu raporu. Evde bakım parası almak için hane halkının tüm net geliri toplanıyor ve hane halkı sayısına bölünüyor. Buna engelli kişi de dahil. Evde bakım maaşı almak için engelli kişinin ikametgahının bulunduğu yerdeki aile ve sosyal politikalar il veya varsa ilçe müdürlüklerine başvuru yapılıyor. Evde bakım maaşı ne kadar değerli izleyicilerimiz? Geçen yıl Temmuz-Aralık döneminde 1544 TL olan engellilerin evde bakım yardımı Ocak ayından itibaren Haziran sonuna kadar 1657 lira oldu. Bakıma muhtaç engellilerin özel bakım merkezlerinde bakımı için ödenen tutar da 3088 liradan 3314 liraya yükseldi. Evde bakım maaşı engellinin kendisine değil, bakımını yürüten akrabası veya vasisi gibi üçüncü kişilere veriliyor. Evde bakım desteği için 3 koşul aranıyor. Birincisi, her ne ad altında olursa olsun her türlü gelirler toplamı esas alınmak suretiyle hane içinde kişi başına düşen ortalama aylık gelirin net asgari ücretin 3'te 2'sinden az olması gerekiyor. 2021 yılı itibariyle evde bakım maaşı bağlatılabilmesi için hane içinde kişi başına düşen ortalama aylık gelir 1705 TL'nin altında olmalı değerli izleyicilerimiz. Hane içinde birden fazla bakıma ihtiyacı olan engelli bulunması halinde ikinci engelli ilk kişi sayılıyor. Örneğin bir anne ve iki engelli çocuğunun yaşadığı ailenin kişi başına geliri hesaplanırken toplam gelirler 3'e değil 4'e bölünerek kişi başına gelir hesaplanıyor değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu özellikle beğenmeyi ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.